Görme engelliler için erişilebilir gitar eğitimi. Ders kırk dört. Sol, si ve mi tellerinde akorlu ve ritimli çalışma. Arkadaşlar, bu kez bir önceki derste arpej şeklinde verdiğimiz çalışmayı biraz akorlar ve biraz da kendi içinde klasik gitar tarzında küçük ritimcikler ile seslendireceğiz. Notamız yine ekranda olacak. Yine sol telini sağ elimizin baş parmağıyla, yani P ile ve si ve mi tellerini de işaret ve orta parmağımızla çalacağız. Yani P I M şeklinde bir arpej ya da akor sistemi kullanacağız arkadaşlar. Bu parçada bir akor iki defa aynı şekilde seslendiriliyor. Mesela bakın sol, si, mi akor var ya, sol, mi, bu üç ses. Bunu şöyle yapacağız arkadaşlar. Baş parmağımız sol diyecek. iki ve üçüncü vuruşları si ve mi seslerini sağ elimizin işaret ve orta parmağıyla iki defa çekeceğiz. Si, mi, si, mi, yani şu sol, si, mi, su, mi, sol, si, mi, si, mi. Mesela sonraki akor şu, sol, si, sol olacak. Sol, si, sol, si, sol, sol, si, sol, si, sol. Parça yine üç dörtlük olacak. Yani vals tempo arkadaşlar. Dum çak çak, dum çak çak. Bu vals tempodur. Ee, yani iki dörtlük ve dört dörtlük tempolardan farklı. Onlar iki zamanlı tempolar. Bu üç zamanlı. Özel biraz tabii ki kendine göre bir dansı da var bunu biliyorsunuz. Aslında önceki çalışmadan o akorları ve akor sırasını biraz kulağımıza ve hafızamıza yerleştirmişsek bu ritimleri de yapmak zor olmayacak. Ben yine üst üste olan o iki sesli notaları işte si sol, si sol, si mi, si mi gibi söyleyeyim. Siz onları aynı zamanda çalacaksınız arkadaşlar. Hazır. Son, iki, üç. Sol, si, mi, si, mi, sol, si, mi, si, mi, sol, si, sol, si, sol, sol, si, sol, si, sol, sol, si, fa, si, fa, sol, si, fa, si, fa, sol, do, mi, do, mi, sol, do, mi, do, mi, la, do, mi, do, mi, la, do, mi, do, mi, la, si, fa, si, fa, la, si, fa, si, fa, sol, si, fa, si, fa, sol, si, fa, si, fa, sol, Si, mi, si, mi, sol, si, mi. Bakın son üç nota, son ölçü sol, si, mi, yani sol, sol, si, mi üçü beraber bir, iki, üç diye üç vuruş çalındı. Arkadaşlar onu şöyle çalacaksınız tabi. Sol sesini baş parmağınız aşağı doğru, si ve mi de işaret ve orta parmağınız yukarı doğru çekecek. Bakın şu. Ha, burada gitaristik bir estetik vardır. Şöyle yani sol si mi şeklinde hani baş parmağınızla solü, solü vuruyorsunuz. Si ve mi'yi de çok hafif gecikmeli bir şekilde yaparsınız. Böyle sol si mi şeklinde akoru kırmış olursunuz. Buna akoru kırmak denir. Yani akoru dökülmek. Bu hani baş parmakla da şöyle aşağı doğru tarayarak da yapılabilir sol si mi teller ama bu dediğim gibi baş parmak işaret ve ortayla da yapılabilir. Bu da gayet tatlı duyuluyor. Şimdi gelin aynı parçayı bir de daha az ses müdahalesiyle çalayım. Böylece notalara daha çok odaklanın ve benimle birlikte lütfen ezberleyip çalın. Evet. Son, iki, üç. Videomuzu çekelim arkadaşlar. Sağ, önce sağ ile bakabilirsiniz. Evet. Ritim atma gibi biraz bu. Evet. Baş parmağım solde. Si, mi tellerini bakın. bir ve iki nolu parmaklar İ, M çekecek. Evet, buyurun. Son, iki, üç. Sol, si, si, sol, si, si, sol, si, sol, sol, si, sol, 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 si, fa, si, fa, sol, si, fa, si, fa, sol, do, mi, do, mi, sol, do, mi, do, mi, la, do, mi, do, mi, la, do, mi, do, mi, la, si, fa, si, fa, la, si, fa, si, fa, sol, si, fa, si, fa, sol, si, fa, si, fa, sol, si, mi, Si, mi, sol, si, mi, iki, üç. Şimdi sol elimizi alalım. Son, iki, üç. Sol, si, mi. Bunlar boş tel. Sol, si, mi, si, mi, sol, si, sol, si, sol. Bakın ince sol parmağım kalkmıyor. Sol, si, fa, si, fa. Fa'daki parmağım kalkmıyor bu sefer. Si, fa, si, fa. Sol, do, mi, do, mi. Do'daki parmağım kalkmıyor. Sol, do, mi, do, mi. La, do, mi, do, mi. La, do'daki parmaklarım kalkmıyor. La, si, fa, si, fa. La, si, fa. La'daki parmak sabit kaldı. Sol, si, fa, si, fa. Sol, si, fa, si, fa. Sol, si, mi, si, mi. Sol, mi. Sol, si, mi. Üçü beraberdi. Evet.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olarak ve bildirimleri açarak yeni eklenen derslerden anında haberdar olabilirsiniz. Yine videolarımızı paylaşırsanız başka arkadaşlarımızın faydalanmasına da vesile olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.